Herkese merhaba. Evet, bugün videoda yalnız değilim. Benle beraber Zeynep de var. Merhaba Zeynep.
Merhaba, merhaba, merhaba Burcu.
Çok teşekkür ederim zaman ayırdığın için. Ee, bugün ne konuşacağız? Ben çok uzun zaman önce anlatmıştım burada nasıl iş bulduk, Dubai'ye nasıl geldik diye. Ama bunun üzerinden çok uzun bir süre geçtiği için istedim ki biraz daha güncel deneyimi olan birilerinden dinleyelim. Ee, Dubai'de iş bulma süreci nasıl, nasıl farklı yöntemlerle burada iş bulabilirsiniz ve geldiğinizde sizi neler bekler? Bugün birazcık Zeynep'ten bunları dinleyeceğiz. Ee, Zeynep ne kadar oldu? Şöyle biraz kısaca bir bahsedersen ne kadar oldu Dubai'ye geleli?
Ee, aslında ilk gelişimiz iki bin on altıda geldik. Hmm, Sonra bir iki yıl kadar burada kaldık. Ben o dönemde e, danışmanlık şirketinde çalışıyordum bir tane.
Hı hı.
Sonra eşimin işi nedeniyle geri döndük ve de e, iki bin yirmi ikide tekrar geri geldik. Yine bu sefer benim işim nedeniyle geldik. Ben bir teklif aldım. E, şu an uluslararası bir ilaç şirketinde çalışıyorum.
Çok güzel.
Ee, orada kurumsal soruşturmalar yöneticisi olarak çalışıyorum. E, yaptığım iş aslında e, şirket içi usulsüzlükleri araştırmak ve de onunla ilgili bir rapor hazırlayıp gerekli aksiyonların alınmasını sağlamak.
Hı hı. Çok güzel. Peki ilk Dubai'ye taşınalım fikri nasıl çıktı?
Ee, nasıl çıktı? Aslında o dönemde ilk eşimin işi nedeniyle, yine eşimin bir teklif alması nedeniyle çıktı. Ama hani her zaman daha böyle bir Dubai hep bizim için keyifli bir yerdi. Birkaç kere eşim gelmişti daha öncesinde, e, o çok sevmişti zaten. Hani o yüzden de biz de de neden olmasın, hani e, güzel de bir teklif almıştı o dönemde.
Hı hı.
Neden olmasın, deneyelim istedik. O, öyle geldik yani.
Süper. Peki bu iş bulma süreci, şimdi sıfırdan başlayacak olan birine nasıl bir şeyler tavsiye edebilirsin? Hangi kanallar, e, C V'leri nasıl güncellemeliler mesela? Bu tip tavsiyelerin olabilir mi?
Evet, ya aslında zorlu bir süreç gerçekten. Yani hani e, LinkedIn tabii ki de en başta önereceğim kaynak LinkedIn. LinkedIn'i çok efektif kullanmak gerekiyor aslında.
Hı hı.
E, LinkedIn'de hani hem kendi profilimizi çok iyi bir şekilde güncellememiz gerekiyor. Yani işte bir de o şeyler, skill'ler, işte yapılan, katılınan aktiviteler, hani sadece e, eğitim ve de iş e, deneyimi olarak değil, oraya ne kadar doğru cümlelerle, hani şu anda A I'da çok popüler olan prompting dediği olayının aslında LinkedIn'de de var. Çünkü insanlar bazen sadece sizin oraya yazdığınız bir kelimeyle sizi e, buluyorlar. Dolayısıyla da LinkedIn çok önemli bir kaynak. E, ama C V de çok iyi olmalı. Ben şöyle söylüyorum, her zaman bir de kenarda bir cover letter olmalı. E, ben çok ama böyle çok to the point bir cover letter olması lazım. Burada bunu yaptım, şunu yaptım e, ve de bu işe başvurulan işe göre de eğer farklı böyle daha genel bir alanda çalışılıyorsa farklı işe göre de e, adapte edilebilen bir cover letter olması bence çok çok kurtarıcı oluyor.
Çok güzel. Çok önemli bir tavsiye, evet.
Ben nasıl, aslında LinkedIn burada nasıl kullandım? Ee, Bu işi, şu anda çalışmakta olduğum işimi gördüğümde, ilanını gördüğümde e, doğrudan hiring manager'a bir e, mesaj attım. İşte ben kendimi anlatan, ben böyleyim, şunu yaptım bugüne kadar, bunu yaptım şeklinde bir mesaj attım. Sonrasında da zaten aslında yani ben hani çok benim işimle alakalı bir işti tekrar. Hani çok böyle alakasız bir şeye başvurmamıştım aslında. Ve de hemen bana geri dönüş yaptı.
Hı hı.
Lütfen işte şeyden, e, ana sayfamızdan başvuru yap diye bana dönüş yaptı. Ama ben bunun çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü yani e, şimdi öbür türlü o dönemde ben Türkiye'deydim. Türkiye'den zaten başvuru yaptığımda eminim ki oradaki o e, kocaman havuz içerisinde bir sürü başvurunun içerisinde ben en sonlarda kaybolup gidebilirdim.
Kaybolup gidebilirdi.
Çünkü hani tabii ki daha buradan birini tercih ediyorlar. Bunda işte çeşitli maliyet sebepleri de var tabii.
Doğru.
İşte bana relocation vermesi gerekiyor. Ee, bana işte ekstra benim vizamın yüklenmesi gerekiyor vesaire, bir sürü artı maliyet var.
Evet.
Ee, ama ben bunun çok etkili olduğunu düşünüyorum. Sonrasında da zaten ben başvurumu yaptım normal web sitesinden, şirketin web sitesinden. Ve de sonrasında da biz onunla hiç iletişimimizi koparmadık.
Hı hı.
Yani hani ben hep haber de verdim, şimdi işte H R'la görüşüyorum, şöyle yapıyorum. Sonrasında en son görüşmeyi onunla yaptım zaten.
Süper.
Ee, süreç ama ben bunun çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Evet, kesinlikle öyle. Ben şeyi de duymuştum. Mesela bahsettiğin gibi dışarıdan birisini getirmek hem ek prosedürler gerektirdi hem de maliyetler gerektirdiği için e, LinkedIn'de profilinde sanki halihazırda Dubai'de yaşıyormuş gibi güncelleyen arkadaşlarım oldu.
Evet.
Ve dediğin gibi aslında burada amaç ilk başta o filtreden geçmek.
Doğru.
Çünkü herhangi bir anahtar kelimeden ya da bir sürü C V'de bir sürü başvurular olmasından ya da bir cover letter'dan bile insan elenebiliyor ya da kaybolabiliyor.
Evet.
Orada hani ön plana çıkıp doğrudan birisine ulaşman da kesinlikle çok faydalı olmuş.
Aynen.
Süper. Peki e, teklifi aldım. Teklifi aldıktan sonra <laughs> o sonraki kısım ben hatırlıyorum benim için biraz şoklarla doldu. Çünkü tamamen bilinmeyen bir süreçti. İşte I D çıkarmak, e, bu şeylerin, dokümanların ateste edilmesi, konsolosluktan, noterlikten yapılan işlemler, iletişim, ilk defa hani yabancı birileriyle iletişim kuruyor olmak mesela benim için şeydi.
Evet, evet.
Hani İngilizce çok kullanmıyordum e, işimde ve ilk defa yabancı bir şirkette, yabancı bir H R'la, Hintli bir H R'la e, iletişim kurmak enteresan bir deneyimdi.
Evet.
Ve hani ek şeyler sormam gerekmişti. İşte kıyafet kuralları gibi.
Hı hı.
Çünkü buranın biraz daha farklı şeyleri olabiliyor.
Evet.
Böyle enteresan paylaşabileceğim bir şeyler var mı?
Yani aslında tabii şeyi takip etmek çok önemli bence burada. Ee, yani e, Şeyin, hükümetin de Dubai, yani her, gidilen yerin aslında hani bu Dubai ise gidilen ülkenin kurallarını, vize kurallarını, çünkü belli spesifik kuralları var. Ne bileyim işte Dubai'nin mesela e, şeyleri var, işte sağlık testleri var, işte bu, bunları takip etmek bence çok önemli ki sonrasında da bir sürprizle karşılaşmamak için.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir şey de olabiliyor. Yani hani e, bir şekilde teklifinizi alıyorsunuz ve de tabii ki bu büyük bir karar. Yani hani kocaman bazen taşınıyorsunuz, hani ailecek geliyorsunuz. Ee, burada o yüzden birazcık hani şey, sadece işin şeyine kapılıp hani ben teklifimi aldım ve onu da çok iyi anlıyorum. Çok mutlu eden bir şey, çok büyük bir karar, bir değişim. Ama orada biraz sakinleşip hani ne gereklilikler var, benden ne bekleniyor, ben hani bunlara uygun muyum da birazcık arkada e, araştırmak gerekiyor.
Evet. Doğru.
Yani araştırmadan bu işe katılmamak gerekiyor. Ee, yani biz mesela hani bu anlamda bir şey yaşadık iki bin on altıda geldiğimde. Ee, o dönemde işte gerçekten hani kurtarıcı olan şey işte şeylerle o süreçleri bilmek, süreçleri konuşmak, onlarla anlaşmak, yani okumak, hani e, ne bizden beklenen ne, ne yapmamız gerekiyor. Orada o bize çok yardımcı oldu. Ee, o yüzden hani ben bunu tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Ama e, bir de hani gittiğiniz şirketin eğer bu uluslararası bir şirketse zaten süreçler çok daha e, pürüzsüz ilerliyor aslında.
Evet. P R O denen birisi oluyor değil mi?
Evet, evet, P R O denilen birisi oluyor.
Aynen.
O bütün süreci yönetiyor. Ama aslında o P R O da çok önemli.
Evet.
Ya, <laughs> hani o P R O'nun da ne kadar e, size yardımcı olduğu da çok önemli. O işi bilen bir P R O olması çok önemli.
Evet. Doğru.
O yüzden hani eğer uluslararası bir şirketse ve daha böyle kurumsal bir yapıysa her şey daha pürüzsüz ilerliyor. Ama daha küçük ölçekli ya da kendiniz geliyorsanız, hani kendiniz bu süreçleri baştan yapacaksanız o noktada birazcık e, desteğe bence ihtiyaç olacaktır.
Evet.
Orada doğru insanları bulmak çok önemli.
Evet. Bir de hatırladığım kadarıyla burada her şeyi biraz fazla takip etmek gerekiyor. Yani o P R O var ya da o H R görevlisi var.
Evet, evet, evet,
Çünkü P R O da <clears throat> bütün şirketlerde olan bir şey değil zaten. Ama yine de olsa bile ona sormak işte ne oldu, başvurum nerede, ilerledi mi, bir sorun var mı, eksik bir şey var mı? Hani sürekli böyle tepesinde olmak gerçekten işleri biraz daha sağlam alıyor sanırım.
evet, evet. Evet, yani bütün bu aslında Dubai gerçekten iki bin on altıya göre bu geldiğimizde bizi çok şaşırttı. Çünkü inanılmaz bir hız görüyorum ben, inanılmaz bir değişim görüyorum.
Süper.
E, bütün işlemlerde, devletle olan işlemlerde, bütün süreçlerde. E, ama buradaki en önemli bu şey hiç değişmiyor. Sonuçta burası bir Orta Doğu ülkesi ve evet, o dediğin çok doğru. O takip hep gerekiyor.
Evet, her şeyde.
Yani kimseye böyle işini teslim edip e, kenara geçip ya nasıl olsa süreç kendini götürür e, inanmamak gerekiyor. Sürekli takip, o no, doğru insanları bulup onlarla sürekli kontak halinde olmak gerekiyor. Yani evet, buradaki en önemli noktalardan birisi o zaten.
Evet.
O da biraz yorup yıpratabiliyor tabii bu süreçte insanı. Çünkü ilk defa yeni bir ülkeye geliyorsunuz.
Evet.
Vize almanız gerekiyor, oturum izni almanız gerekiyor. Bir sıkıntı çıkarsa hani hali hazırda işinizden istifa etmiş olabilirsiniz. Etmediyseniz ihbar süreniz bu sefer sıkıntı olabilir. Hani böyle bir anda bir sürü şeyi birbirine bağlantılı olarak halletmeniz gerekiyor.
Evet, evet.
Ve bir de şey de var, hani orada hele çocukla geliyorsanız, gelmiyorsunuz aslında, hani bir ev var, hani onu kapatalım mı kapatmayalım mı, her şey yolunda gider mi gitmez mi?
Evet, evet.
Siz kapatıp mı geldiniz yoksa?
Kapatmadan geldik. <laughs> Kapatmadan. iki bin on altıda geldiğimizde kapatarak geldik. Ama o süreç çok çok yıpratıcı oldu gerçekten. Yani evi, çünkü bütün o koşturmanın içerisinde evi kapat, işte kiraya verdik vesaire. Böyle hani orada saçma sapan bir yorgunluk ve zorluk yaşadık zaten. Ee, sonra da dönmemiz gerektiğinde işte kiracıyla yaşadığımız sorunlar vesaire, biz yani o dönemi çok sıkıntılı geçirdik. O yüzden bu sefer giderken dedim ki ben sadece bavulumla gideceğim yani.
Tecrübe.
<laughs> Evet, bu tecrübe gerçekten.
Evet.
Sadece biz bavullarımızla geldik. Yani çünkü burada her şey çok kolay zaten o anlamda. Geldiğinizde işte, e, e, eşyalı evler, o seçenekleri çok fazla. Şehrin her tarafında, her bütçeye göre. Yani hani illaki bunlar çok yüksek bütçelerle de olması gerekmiyor.
Evet.
Ya da hani burada, e, ikinci el eşya dönüşü inanılmaz. Hani çok temize, çok güzel eşyalar bulunabilir. Yani o yüzden burada o işleri halletmek çok kolay. O yüzden biz sadece bavullarımızı aldık geldik bu sefer.
Evet, evet. Kesinlikle. Şey de tercih edilebiliyor. Hani bazen insanlar hani gelip burada çok güzel bir eve taşınayım, harika hayallerimin evini bulayım, tutayım ya da alayım, tadilat yaptırayım şeysi olabiliyor.
Evet, evet.
Bunlar çok güzel ama şey de mümkün. Hani geçici olarak bir otel apartman deniyor mesela. Hani bütün e, işte faturaları, internet bağlantısı, eşyası içinde olan yerler de var.
Evet.
Belki bir tık fazla ödüyorsunuz ama daha garantili oluyor, daha kafanız rahat oluyor. En azından birkaç ay buraya alışana kadar alışmanız gereken bir sürü şey var o esnada çünkü ve biraz test edene kadar durumları.
Evet.
E, o büyük bir rahatlık ve çok fazla seçenek var gerçekten. Peki geldiniz. E, iş hayatını böyle biraz karşılaştırırsan nasıl sence Türkiye ile karşılaştırdığında?
Yani, e, en aslında senin bir önceki videoda da söylediğin gibi bence en buradaki, e, önemli olay bu çok kültürlülük. Yani bu çok kültürlülüğe adapte olmak çok önemli. E, yani burada aslında hangi şirkette çalışıldığının bence çok, e, önemi yok. Yani önemli olan kendimizi bu yapıya sokmak ve bu yapıda, e, yaşamak. Yani, e, hani her zaman, e, bizim şirketimizde mesela her zaman şu var, işte biz herkese eşitiz. E, her zaman o eşitlik, çeşitlilik, e, o yapıya saygının, e, sürekli altı çiziliyor.
Ya aslında Dubai de böyle bu arada. Yani bence ben burada yaşamayı bu yüzden de çok seviyorum. İşte oğlumun e, bu okulda işte e, yirmi tane farklı ülkeden arkadaşının olmasını çok seviyorum. Çünkü inanılmaz bir ön yargısız ve e, böyle tamamen her şey sıfırdan. Hani hiç kimsenin işte ne e, teninin rengi, ne konuştuğu dil, ne ülkesi onun için hiçbir şey ifade etmiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu çok güzel bir şey. E, Tabii ki bunun iş hayatındaki yansıması hani bir çocuk kadar kolay geçmiyor elbette ki. Ona katılıyorum. Yani e, her şeyle farklı bir iletişim, yani ister istemez kendi ülke, aynı ülkeden insanlar bir arada oluyorlar zaten. E, o kaçınılmaz bir şey.
Hı hı.
Ama bence evet en e, önemli şey bu çok kültürlü yapıya kendimizi adapte edebilmek. Hani bence de burada en önemli şey hani saygı. Yani en önemli şey hani ama tabii ki karşılıklı.
Hı hı. Evet.
Yani hani sadece bizim gösterdiğimiz saygıyla da bu iş yürümüyor. Karşılıklı saygıyla e, yürüyen bir süreç.
Evet.
Ama zor giden de bir süreç aynı zamanda.
Evet, ben şey hissediyordum, böyle bu benzetmeleri yaptığımı hatırlıyorum. Sanki Türkiye'deyken mesela daha zor çalışma koşulları var. Daha uzun mesai saatleri, biraz daha kişisel hayatın ya da aile hayatının geri planda oluşu ve işin en önemli şey oluşu gibi bir e, durum vardı.
Evet, evet,
Ama orada böyle biz hani e, ufak misketler ya da ufak topları böyle yuvarlıyor gibi işleri götürürdük. Burada sanki kocaman kayaları böyle ittirmeye çalışıyoruz gibi hissediyorum ve her gün tekrar baştan aynı şeyleri konuşuyor konuşuyor.
evet.
O biraz gerçekten biz Türkleri yoran bir şey en azından.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani Türkiye'de mesela nasıldır? Hemen bir telefon açarız ve de deriz ki ya şunu halledebilir miyiz? Ya da işte şunu yapabilir miyiz? Yani o, o insanla da mesela çok yakın da olmamıza gerek yok ama her zaman herkes bir telefon uzaklığındadır.
Evet.
Burada <clears throat> şöyle bir şey var. Bir düşünüyorum işte e, nasıl iletişim kurmalıyım?
Bir düşünmek gerekiyor, evet.
<laughs> Nasıl iletişim kurmalıyım? Bence ben mail atayım. <laughs> Yani ya da hani bazen Teams'ten direkt yazıyorum ama yani diyor hani hep bir şey var arkada.
Evet.
Bu yanlış anlaşılır mı?
Evet.
Acaba bu doğru bir iletişim yöntemi mi? Hep bu arkada var. Ama Türkiye'de olsam evet düşünmüyorum. Direkt açıyorum, konuşuyorum, mesaj atıyorum. Nasıl uygun geliyorsa o anda. Ama burada evet bir süzgeçten her şeyi bir geçirmek gerekiyor.
Geçirmek gerekiyor. Türkiye'de herkes biraz daha iş odaklı sanırım.
Evet.
Kimse çok takılmıyor başka şeylere. Burada evet bir tek ben böyle yapıyorum diye düşünüyordum bu arada.
Evet, evet.
Çünkü yani birisine bir mail atacağım ve gerçekten yapması gereken bir şey isteyeceğim zaman bile evet hani nasıl yazsam, işte şu kişiyi eklesem mi, böyle yazsam mı, çok mu acaba pushy oldu bu, hani daha mı kibar yazsam, yoksa toplantı mı hani şey yapsam falan.
Evet, evet. Evet. <laughs> Aynen öyle.
Çok bunlar da vakit alıyor gerçekten.
Evet alıyor, alıyor.
Ve bir yerden sonra herkes de şeyini kaybediyor sanırım. Yani normalde e, bir şey geldi, hemen e, onunla ilgili bir Harekete geçme, onunla ilgili yapılması gereken şeyi yapma. Yani saniyeler içinde o işi yaparken şimdi böyle bir bekleyeyim, bir durayım, bir düşüneyim.
Evet.
Herkes kendi zamanını biraz kullanmaya başlıyor sanırım. O yüzden de işte işler e, uzun sürüyor.
Evet, daha evet, evet kesinlikle katılıyorum yani.
Aynen.
<laughs> Biraz bir evet.
Bir yerden sonra biz de kendimizi yıpratmayı bırakıyoruz <laughs> sanırım buna alışıp.
Ha, daha kolay evet aslında yani tabii şu anda tabii hani şu an böyle geriye bakıp düşündüğümde evet yani düşünüyorum, yazıyorum ama tabii ki hani günün akışında sonuçta yüzlerce mail gidiyor, geliyor.
Hı hı.
Günün akışında bu kadar uzun sürmüyor tabii ki ama ama işte Türkiye'de daha kolay her şey.
Tabii. Evet. Evet. Şeyleri karşılaştırırsan işte mesai saatlerini, yan haklarını, e, Türkiye ile karşılaştırdığında nasıl bir durum ortaya çıkıyor?
Burası bence burası kesinlikle çok insaflı. İnsaflı ama tabii ki bunu hani şirkete göre de bu şirketlere göre çalışılan yere göre çok değişen bir şey.
İnsaflı değil mi? Muhakkak. Çalıştığın kişiye göre bile hatta.
Evet ama daha böyle bence kültürel olarak burada da böyle insanları saatlerce çalıştırıp yani benim gördüğüm şu e, hani işi yapman bekleniyor. Yani sen işi yap istersen gece yap, ister sabah kalk yap, ister hafta sonu yap.
Hı hı.
Hani e, o önemli olan işin ortaya çıkması ama daha bir saygı var.
Hı hı.
Yani e, hani akşam aileye çok saygı var.
Evet.
Aslında genelde e, Dubai'de benim en çok sevdiğim, aslında U A E'de en çok sevdiğim şeylerden birisi bu. Hani gerçekten aile kavramına çok fazla saygı var. Her anlamda, her yerde, herkeste.
Hı hı.
Dolayısıyla da hiç kimsenin e, sabah akşamın bilmem saatlerine, geç saatlerine kadar e, seni tutmak gibi bir şeyi olmuyor. Yani o anlamda daha şey bence de e, daha iyi.
Evet.
Yanaklar da daha iyi.
Hı hı.
Yani Türkiye'de e, hani mesela bütün neredeyse bütün şirketlerde burada gördüğüm bir kere bir ev için ayrı bir ödeme alıyoruz. Ee, okul için bir yardım alıyoruz.
Hı hı.
Hani bunlar Türkiye'de olmayan şeyler.
Evet.
Maalesef aldığımız belli bir maaş var ve o maaşla bütün bu düzeni döndürmeye çalışıyoruz. Bu anlamda evet buradaki ek yani yan haklar gerçekten daha güzel.
Daha güzel. Aynen. Yıllık izin günleri de daha fazla Türkiye'ye göre.
Daha fazla evet.
Yani düşünüyorum iki hafta, hatta yeni başlayınca bir hafta falan mıydı izin? Yok, iki hafta hatırlamıyorum şimdi ama ilk bir yıl izni olmadığını hatırlıyorum Türkiye'de.
Evet evet iki haftadan başlıyor da beş yıl iki hafta sürüyor galiba.
İki hafta <laughs> çok az.
Beş yıl iki hafta sadece. <laughs> Evet çok az çok az.
Burada bir ay, yirmi iki iş günü zaten yasal olarak. Ama genelde şirketler bunu bir aya falan tamamlıyorlar.
Evet, evet, evet. Yani izin de çok, evet, izin çok fazla gerçekten.
Aynen.
O çok güzel. Hani zaten uzağız hepimiz hani e, Türkiye'ye gidiyoruz, geliyoruz ama gerçekten iznin çok olması güzel bir şey yani.
Evet. Evet, kesinlikle. Ee, bu yan haklarla ilgili bu arada şöyle bir şey ekleyebilirim. Ee, burada şirketler maaşı belli şeylere ayırıyorlar. İşte bir basic salary diye söyleyeceğim. İngilizce olarak bilerek söylüyorum çünkü eğer bu sürece girerseniz göreceğiniz terim bu olacak. Basic salary. Onun dışında da allowances deniyor. İşte e, ev için, e, ulaşım için, okul için ek ödemeler.
E, toplamı aslında bizim maaşımız gibi oluyor.
Evet, evet.
Ve bazı şirketler bu arada kendi avantajlarını bunu kullanabiliyorlar. Şöyle ki ne kadar ki basic salary kısmını düşük tutarlarsa e, işten ayrılırken bize ödedikleri e, kıdem tazminatı o basic salary'e göre hesaplandığı için bize daha az ödemiş oluyorlar.
Hmm. Öyle.
Evet.
Ben de bunu bilmiyordum mesela.
<laughs> Yani pazarlığı yaparken en başta o basic salary kısmını allowance'lardan ya da bonustan falan bağımsız ne kadar yüksek tutarsak aslında o kadar iyi oluyor.
<laughs> Güzel, evet. O, çok, ha, evet, güzel bir bilgi. Teşekkür ederim.
Ee, ne demek?
Ben de bilmiyordum bunu.
<laughs> Bir de şöyle bir şey duymuştum ben ki yıllar içinde de gördüm gerçekten öyle olduğunu. Çok fazla kariyer anlamında yükseliş yok. Ama belki global şirketlerde daha farklı. Onlar biraz daha hani şey ilerliyor, planlı bir kariyer yolu çiziyor çalışanlarına. Ama sıradan şirketlerde, e, küçük demiyorum, global olmayan şirketlerde genelde bir kariyer yolu olmuyor. O yüzden en başta ne koparırsanız e, onunla gidiyorsunuz.
Evet, aynen.
Senin şirkette durum nasıl?
E, benim şirketimde ya evet yani e, uygun rol aslında bu tamamen de çalışılan konuyla alakalı.
Hı hı.
Yani benim rolümde mesela zaten ben hani olabilecek benim bu ya bu bölgede olabilecek en şey rolümdeyim şu anda.
Hı hı.
Hani ben eğer bu rolümde yükselmek istersem benim Londra'ya gitmem gerekiyor ya da başka rolleri kovala, başka daha compliance rollerini takip etmem gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Ee, ama yani şey konusuna katılıyorum. Ee, mesela daha önce H S B C'de çalışıyordum ben. O dönemde çalışırken e, şey çok netti. Buradaki arkadaşlarımdan da biliyordum. Yani mesela on yıl boyunca aynı şeyde, aynı seviyede, aynı maaş, hiçbir şey değişmeden devam ediyor.
Aynı maaş. Hı hı.
Yani burada evet bu şey e, önemli. Yani aslında burada birazcık daha sistem galiba sizin hani e, farklı roller kovalayıp e, kariyer yolunuzu kendinizin çizmesiyle alakalı.
Hı hı. Evet.
Yani aslında gerçekten benim bu konuda da en önemli, bence zaten herkes kendi kariyerini kendisi kovalamalı. Yani kim bunu şirkete zaten bırakmamak gerekiyor.
Muhakkak.
Nerede çalışırsak çalışalım. Ee, ama burada bu zaten birazcık da sistem buna yönlendiriyor. Daha iyi maaş ve daha iyi bir e, farklı bir rol, daha iyi bir rol istediğimizde birazcık takip etmek, araştırmak gerekiyor.
Hı hı. Kendimiz çaba sarf etmemiz gerekiyor.
Aynen öyle.
Yoksa kimse gelip aa bravo Zeynep, Fulya sen çok iyi çalıştın, performans notlarında harika, biz sana bu kadar artış yapıyoruz, maaşını artırıyoruz, terfi de veriyoruz demiyor.
Yok, evet. Demiyor, evet.
Evet, birazcık öyle bir durum var.
Enflasyon oranı neyse, çok iyi çalıştın, harikasın, enflasyon oranı yüzde üç diyorlar mesela.
Onu diyorlarsa güzel.
<laughs>
<laughs> Çünkü yani benim çalıştığım yerlerde o da yoktu.
Ha, o evet onu diyorlar.
Hepsi hep sıfır şeyle yani devam.
Evet.
Öyle bir e, prosedür yoktu. Geldiğimden beri böyle Dubai'de şu değişti, e, Diyebileceğin şeyler var mı?
Var, çok var aslında. Yani aslında işte iki bin on altı ile kıyasladığımda çok şey var.
Hı hı.
Yani mesela Ramazan'da her taraf kapanırdı. Yani bütün A V M'lerde, bütün kafeler, bütün yeme yerleri böyle önlerine bir e, siyah perde gelirdi.
Siyah perde, böyle yasa dışı bir şey yapıyormuş gibi olurdunuz gidip yemek yiyorsunuz.
Evet, evet. Hiç unutmuyorum. Bir kahve alıyordum e, bir sefer gitti biz o zaman. İşte dedi ki yalnız dedi şey e, take away değil mi? Burada içmeyeceksiniz değil mi dedi. Yok dedim, take away. Onu da böyle sardı, <laughs> sardı, sarmaladı kahveyi.
Saklıyor. <laughs>
Yani hani evet, şu an mesela böyle bir şey yok.
Evet.
Ee, yani aslında genel anlamda çok şeyde daha ılımlı, daha da ılımlı bir yapı var. Ee, devletle ilgili işte devlet dairelerinde diyeyim, hani devlet kurumlarında da bu çok görülüyor. Daha önce işte hani kolsuz bir şeyle gelmeyin, e, işte daha kıyaklı kıyafete dikkat edin ya da yani daha aslında şunu bile yaşadık biz, bizimle işte o P R O dediğimiz kişi olmaksızın bir devlet görevlisi e, bizimle iletişim kurmuyordu.
Hı hı. Evet.
Devlet görevlisi P R O ile iletişim kuruyordu, P R O bizimle iletişim kuruyordu. Yani doğrudan bir devlet görevlisiyle karşılıklı konuşamıyorduk o dönemde.
Hı.
Böyle yapıyordu, benimle konuşmayın, P R O'ya yönlendiriyordu. Ama şu anda her şey çok farklı. Bu daha da, Dubai daha da güzel olmuş o yüzden.
Evet.
Bence yani bu sefer daha da seviyorum yani. O kısıtla, bir kısıtlama değildi belki ama yine de e, insanı böyle bir evet, evet bir tedirginlik veriyordu ama şimdi o da kalmadı.
Tedirgin eden bir şey. Evet.
Bence çok daha olumluya giden bir şey görüyorum ben.
Hı hı. Süper.
Süreç görüyorum.
Süper. Ne kadar sürüyor işe gitmen? Her gün gidiyor musun?
Ya aslında bizden beklenen haftada iki gün gitmemiz.
Harika.
Ee, ama ben galiba o evden çalışma pratiğimi Covid'de harcadım sonuna kadar. <laughs> Kullan.
Arada ofise de gitmek lazım <laughs> diyorsun değil mi?
Evet, bence ben sonuna kadar onu kullandım. Şu an eve gerçekten evde çalışmaya dayanamıyorum aslında.
Hı hı.
Birazcık öyle bir sıkıntım var. Bir de yakın ofis işte yirmi beş dakika sürüyor buradan.
Çok güzel.
Evet, yani Dubai'de biliyorsun artan inanılmaz bir trafik var yani.
Artık evet, çok kötü.
Ve bayağı İstanbul şeylerine doğru gidiyoruz. İstanbul'a doğru gidiyoruz. Ee, o yüzden bu bir lüks evet bence.
Hı hı.
Böyle biraz daha uzun yollardan gidiyorum. Media City'de ofisim benim.
Hı hı.
Ee, buradan çok da sıkıntı olmadan yirmi beş dakikada ofiste oluyorum.
Evet. Emirates Road, Al Yalayish, Expo <laughs> oradan
Evet, aynen öyle. <laughs> Oradaki siteler yapılana kadar, orada yaş orada yaşam başlayana kadar güzel bir route ama hani sonrası nasıl olacak bilmiyorum tabii.
yapılana kadar. Aynen. Aynen. Biz bu arada Damac Hills tarafındayız ikimiz de ve çocuklarımız aynı okula ve aynı e, sınıflara gidiyor.
Ee, o yüzden hani buralara bakınca gerçekten önceki halini düşününce çok şaşırıyorum ve yani her yerde bak şu an kaç tane vinç var yine <laughs> sayabiliriz.
Evet. Ay, evet, evet,
Şey oluyorum bazen tıkanınca şurada Hessa Street'te, Damakios'un önünde falan ya bu Lagos açılınca ne olacak? Ya bu binalar bitince ne olacak?
evet.
Gerçekten korkuyorum yani.
Evet, inanılmaz bir site oluşumu var, bitmeyen. Yani gerçekten <laughs> dediğim gibi oralarda hep her taraf site olacak.
Evet.
Nasıl olacak bilmiyorum. O zamanı bilemiyorum <laughs> yani.
Neyse, podcastlar var yolda dinlemek için.
Evet, evet, evet.
<laughs> Arabada şarkı söylemek güzel bir deşarj yöntemi.
Evet, evet. Kitaplar, e, storyteller, güzel, güzel hoş.
Aynen. Aynen. Belki erken gidilir, bir spora gidilir, oradan işe geçilir falan.
<laughs> Mesela, evet,
Neden olmasın yani. Böyle yan şeyler, yollar <laughs> o zamanı kullanmak için.
evet.
Çok teşekkür ederim. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
E, ya aslında yok yani ben çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Çok güzel anlattın.
Çok keyifliydi. Yani e, hani iş bulma, hani ben sadece tek söyleyebileceğim iş bulma konusunda e, sadece birazcık daha stratejik yaklaşmak gerekiyor. Aslında her taraf için bu böyle. Hani belki Türkiye'de daha farklı ilerliyor süreçler hala. Ama burada biraz daha stratejik yaklaşmak, biraz daha e, demin de dediğim gibi kariyerimizin sadece kendi elimizde olduğunu, e, bunun bizim kariyerimiz olduğunu. Yani ben hep bizde e, yeni başlayan arkadaşlarımla da hep aynı şeyleri konuşuyorum. Hani kimse bizi alıp bir yerden bir yere götürmeyecek ya da kimse bize ekstra e, donanımlı yapmayacak.
Hı hı.
Biz ne yaparsak kendimize yapıyoruz.
Evet.
O yüzden de bunu böyle e, birilerine ya da bir şeylere bırakıp bırakmayarak aslında tamamen kendimiz ne kadar e, doldurursak ve de birazcık şeyi takip edersek e, gündemi ve süreçleri çok daha bence herkes başarıya ulaşacaktır yani.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Eminim çok faydalı olacak. Verdiğim bilgiler şimdi iş arama sürecine başlayan, başlayacak ya da bu sürecin içinde olan insanlar için.
İnşallah, inşallah.
Eğer sorularınız olursa her zaman yazabilirsiniz yorumlara. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben çok teşekkür ederim.
Dinlediyseniz buraya kadar size teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.